Şehit Jandarma Astsubay Kıdemli Çavuş Taceddin Gün ve Jandarma Astsubay Kıdemli Çavuş Hakkı Er Yılmaz ile Cumhuriyetimizin kurucusu başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve onun kahraman silah arkadaşları olmak üzere
Selam. Dur.
Esas duruş.
Kalk. İleri. Bak.
Meslek içi girdiği sınavı kazanan Taceddin Gün, görev süresi boyunca üstün başarı ve çalışkanlığıyla takdir edilmiştir. on Ekim iki bin yirmi beş tarihinde görev için gittiği Sakarya ilinin Akyazı ilçesinde meydana gelen elim trafik kazası sonucunda şehit olmuştur. Merhum evli olup iki çocuk babasıdır. Aziz hatırası arkadaşlarının ve milletinin gönlünde daima yaşayacaktır. Ruhu şad, mekanı cennet olsun. Şehitlerimizin ruhu şad olsun.
Vatan evlatlarının kazaya kurban gitmesine mani ol ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Bizleri, devletimizi, milletimizi, ordumuzu, kahraman Mehmetçiğimiz, şanlı ordumuzu ve jandarma teşkilatımızı, polis teşkilatımızı, devletimizi, milletimizi, yurdumuzu, bayrağımızı, sancağımızı her türlü görünür görünmez, bilinir bilinmez, güç yetmez, takat getirilmez, kazalardan, belalardan, felaketlerden, musibetlerden koru, muhafaza eyle, hıfz emin eyle Allah'ım. İnna fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve kina azaben nar ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.